Üf, üf! La bu ne rezillikti ya?
Çok haklısınız memur bey. Ya bu yolların hali ne oldu? Ya bu kadar çukur var ki, yolları o kadar virajlı etmişler ki, ha böyle zikzak çize çize bir o yani bir bu yani geliyorum. Bu kadar rezillik olmaz ya.
La kardeşim rezillik sağdı sağ. Gündüz bu kadar içilir mi be?
Ama memur bey, ben karımla kavga ettim. Onun için bu kadar içtim.
Ya kardeşim karınla kavga etmenin sebebi neydi ki bu kadar içiyorsun ya?
Karımla kavga etmemin sebebi benim çok içki içmemdir memur bey.
Nasıl? La gene misin?
Oho! Memur bey! Ulan ben de şimdi sizi düşünüyordum var ya. Acaba değildim nereden çıkacak karşıma diye. Ulan kalp kalbe karşı bu kadar mı oluyor ya?
Ula sen gene içmişsin be.
Yok yok. Bu sefer su içtim.
Su mu?
He. Ama kahretsin çok kötü bir huyum var.
Nedir o kötü huyu?
Suyu rakısız içemiyorum da.
Anlaşıldı kardeşim, anlaşıldı. En iyisi seni tutuklamak. Yoksa çok kötü şeylere sebebiyet vereceksin ya. Hep sonra sinyallerinin ikisi de yanay. Niye?
Ya yolda gidiyordum. Ula sağ tarafa mı gideyim, sol tarafa mı gideyim derken karar veremedim. Ben de ikisini de yaktım anasını satayım.
Bak ben sana yardımcı olayım kardeşim, tamam mı? Sol tarafa gitmek istiyorsan karakola, sağ tarafa gitmek istiyorsan emniyet müdürlüğüne gidersin. Haydi gidiyorum.
Benim farlarım da yana. Ben ha böyle tikine karşıya gitsem olmaz mı?
Vallahi sen bilirsin. Karşıya gitmek istiyorsan buyur git. Bensiz de gidebilirsin yani.
<laughs> Karşıya ne var?
Mezarlık.
Nasıl?
Fıkralarla Türkiye, Güneydoğu'dayız.
Ya Allah Allah, Allah Allah ya bu nasıl bir iştir ya?
Günün aydın olsun Feyzo kurban.
Vay sağ olasın Selo.
Ulan düşünmekten kafanda saç kalmayacak ha. Yine neyi düşünürsen?
Ya vallahi akşam kafama bir soru takıldı.
Ulan ne takıldı söyle biz de bilek.
Ya bu bizim dünya var ya.
He.
Güneşin etrafında böyle dolanı.
He.
Ya acaba bu güneş battıktan sonra dünya nerede dolanı onu merak ediyorum.
Ve?
Ya çok iyi bir tespit yapmışım öyle değil mi Selo? Ya Selo, hakikaten bu dünya geceleri nerede dolanıyor?
Şeyde dolanı. Diğer gezegenleri yanına alı, hep beraber Venüs, Jüpiter, Neptün doğru Leyla'ya gidiler arabaya binip. Orada eğleniyorlar, dans ediyorlar, oradan çıkıp da Layla'ya gidiyorlar. Ulan sen manyak mısın oğlum? Düşünecek başka bir şey bulamadın. Ulan! Allah! Ulan gerçekten bu dünya geceleri nerede dolaşıyor? Ulan geldi uyu şimdi ya. Ulan nereden denk geldi bu manyak ya? Tövbe yarabbim ya.
Ula İdris, ula bu ne hal?
Ne varmış benim halıma?
Ne varmışmış? Ula leş gibi içki kokuyorsun, gene içmişsin ya.
He, içtim ama azıcık içtim.
Ula azıcık içmiş. Ula gündüz vakti içki mi içilir ya? Bak sen haddinden fazla içmeye başladın ha.
İçiyorum ama muhakkak bir sebebi vardı.
Neymiş sebebi?
Ben bugün karıyla kavga etmişim, ondan sebep içtim.
Ula niye kavga ettin karıyla?
Neymiş, her gün içeymişim, sarhoş sarhoş eve geleymişim falan filan işte ya.
Nasıl?
Efendim, sevdikleriniz için hayatta en değerli hediye gülümsemektir. Hediyeler bizden. Fıkralarla Türkiye yoluna tam gaz devam ediyor.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Beni temelimize gönderdi. Size çok selamı var. Ben iş arıyorum da.
Hoş geldin.
Elinde ne iş gelir?
Ne iş olsa yaparım ben.
Bak biz karayollarında şerit çizme işini yapıyoruz. Kolay bir iştir. Sen şimdi Mehmet Bey'in yanına git, sana bir kutu boya versin, hemen işe başla.
Çok sağ olun beyefendi. <laughs> Allah razı olsun.
Hadi kolay gelsin. Bak gözüme girersen maaşına zam yaparım.
Merak etmeyin, yüzünüzü kara çıkarmayacağım efendim. İyi günler.
Hadi göreyim seni.
Beni çağırtmışsınız beyefendi.
Ha gel bakalım Cemal. Ya Cemal, sen bu son günlerde hasta falan mısın?
Yo, gayet iyiyim. Turp gibiyim.
Bir derdin bir sıkıntı da yoktur inşallah.
Yok yok da siz bunları bana niye soruyorsunuz ki?
Cemal, işe başlayalı yaklaşık bir hafta oldu. Şimdi iş raporuna bakıyorum da birinci gün tam 200 metre şerit boyamışsın. İkinci gün 150 metre şerit boyamışsın. Üçüncü gün 100 metre şerit boyamışsın. Dördüncü gün 30 metre şerit boyamışsın. Son gün 1 metre şerit boyamışsın.
Doğrudur beyefendi.
Ya Cemal, bu nasıl bir çalışmadır? İş performansın gün geçtikçe düşmüştür.
Ya iyi de her gün boya kutusundan biraz daha uzaklaşıyorum. O kadar yolu geri gidiyorum. Fırçayı boyaya batırıyorum. Sonra tekrar gidiyorum en başa. Çizgiyi çiziyorum. Buna da biraz zaman alıyor da.
Nasıl?
Selamun aleyküm Dursun abi.
Aleykümselam Cemal.
Hayırdır, moralin bozuk gibi.
He ula öyledir.
Seni hiç böyle moralsiz görmemiştim ya.
Of ulan of. Canım çok darlanıyor ya.
Ya bir anlat onu da, niye canın sıkılıyor? Merak ettim.
Ya Cemal, karıyı 3 gün önce göndermiştim gazete almaya. Aradan 3 gün geçti, karı geri dönmedi. Canım oğa sıkılıyor, senin olsa sıkılmaz mıydı?
Vallahi doğru diyorsun. Benim de sıkılırdı. 3 gün gazete okumasam canım sıkılır tabii.
Nasıl?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.